Hepimiz daha iyi şarkı söyleyebilmek için farklı egzersizler uyguluyoruz. Bazılarımız sadece nefes çalışırken, bazılarımız sadece artikülasyon, hatta bazılarımız sadece kafa sesi çalışabiliyor. Hal böyleyken olayın sadece bir dinamiği yok farkındaysanız arkadaşlar. Öyleyse gelin bu videoda öyle bir egzersiz yapalım ki hem artikülasyon, hem nefes, hem rezonans çalışması olsun ve şarkıcılığımıza katkısı olsun. Hazırsanız videoya başlıyorum ve farklı bir perspektiften bakmak için sizleri bu videoya davet ediyorum. Evet, daha iyi şarkı söyleyebilmek için hepimizin yaptığı farklı farklı uygulamalar var. Hal böyleyken olayın sadece bir tane bileşeni yok farkındaysanız arkadaşlar. O yüzden öyle bir egzersiz yapalım ki bu yaptığımız egzersiz bizim şarkıcılığımıza katkıda bulunsun. Şarkıcılık demek iyi konuşabilmek demek arkadaşlar. Yani siz günlük dilinizde eğer Türkçenizi kötü kullanıyorsanız, yani anlaşılır bir şekilde konuşamıyorsanız, dişleriniz sıkışık, kapalı bir şekilde konuşuyorsanız ya da kelimeleri yutuyor, sürekli hızlanıyorsanız işte burada olay biraz farklı bir yola evrilebilir. Bu demek değil ki bunlar gelişmez, değişmez. Elbette gelişir. Dünya üzerinde her şey gelişir, değişir ve dönüşür arkadaşlar. Yeter ki birazcık çaba olsun ve istikrar olsun. Şarkıcılık demek melodik konuşmak demek arkadaşlar. Ben nasıl burada şimdi sizlere bir videonun içerisinde bir şeyler anlatıyorsam bir melodi içerisinde anlatmıyorum değil mi? Yani belli bir metronom yok, belli bir işte kurallar silsilesi yok, belli bir melodi akışı yok. Melodi akışı ne demek? Yani tizlere çıkmıyorum, peslere inmiyorum, kendi içimde bunu yapıyorum ama belli bir kural çerçevesi altında yapmıyorum. Yani şarkı gibi duyulmuyor yaptıklarım. Ama şarkı söylerken biz bu kurallara uyuyoruz ama yine konuşmaya devam ediyoruz. Yani peslerde konuşuyoruz, orta tonlarda konuşuyoruz ve tizlerde konuşuyoruz. Peki her tonda aynı kaliteyi yakalayabilmek, her sesli harfte ve sessiz harfte yutmadan tane tane güzel boğumlayabilmek için bir egzersiz yapacağız. Bu egzersize şarkı egzersizi diyoruz arkadaşlar. Ben diğer egzersiz videolarında bunlardan birkaç tane paylaşmıştım. Biraz zaman olmuştu arada. Şimdi tekrar yapmak istedim. Eminim ki sizlere faydalı olacaktır. Seçtiğim kelimeler yine bana gel. Egzersizi anlatmadan önce egzersizde uymam gereken ve dikkat etmem gereken bir listem vardı. Hadi onu hatırlayalım. Bir diyorum, postürüm dik, göğsüm açık, kamburluğa asla izin vermiyorum. 2. Her zaman aldığım ve verdiğim kaburga nefesi yani abdominal nefese dikkat ediyorum.
Göğüs nefesi almamaya çalışıyorum. Ve 3. Her zaman çenem serbest. Çene serbestliğinden kastım, yandan göstereceğim. Çeneyi öne itmiyorum, çeneyi öne itmiyorum ve çeneyi kasmıyorum. 4. Kafa hizam tam karşıyı gösteriyor. Bu demek oluyor ki çenem yukarı kalkmıyor, çenem çok fazla aşağı inmiyor. Ve 5. Her zaman yumuşak damağı, yani nazal kıvrım dediğimiz kubbeli pozisyona doğru esner pozisyonda bütün egzersizi ve şarkıyı söylüyorum. Hazırsak egzersize başladım. Seçtiğim kelimeler yine bana gel. Tabii ki burada bir mantık çerçevesi içerisinde bu kelimeleri seçiyorum. Hem artikülasyonun temizliği için hem kubbeye doğru sürekli esnemek için bazı sessizlerden, yani konsonlardan yardım alıyorum. Ve tabii ki bir vokal burada aslında zenginliği yaratmaya çalışıyorum. I, E, A kullanmış oluyoruz. Yani Y, N, ba, na, gel derken I, E, A vokallerini kullanmış oluyoruz ve her zaman daha gülümser, içsel gülüşü kaybetmeden egzersizi yapmaya başlayacağım. Melodiyi bir kez duyurayım. Biraz hızlı bir melodi. Artikülasyonda işte burada dikkat edeceğiz. Şöyle bir melodisi var. Yine yine bana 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 gel. Bir kere daha yapalım. Biliyorum biraz hızlı ve karışık. Yine yine bana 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 gel. Son kez bir kere daha yapalım. Çünkü belki saymak isteyenleriniz olur. Yine yine bana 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 gel. Farkındaysanız bana bana derken asla A'ları ezmiyorum. Her zaman açık A kullanıyorum. Yani bana bana kapatmıyorum. Koyu A'lar, koyu E'ler, koyu i'ler kullanmıyorum. Dişlerimin önünde sanki sert damaktan, üst dişlerimden fırlayan vokaller düşünüyorum. Hiçbir zaman rengimi kapatmıyorum. Tüm ses türleri hep birlikte başlayabiliriz. Yine yine bana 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 gel. Esner A'lar. Yine yine bana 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 gel. Seslerin hepsi net ve artiküle olsun. Yine yine bana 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 gel. A'lar sanki böyle yukarı doğru fırlıyor. Yine yine bana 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 gel. Hiç A'ları I'ya çevirme. Yine yine bana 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 gel. Yine yine bana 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 gel. Y'leri yutma. Yine yine bana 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 gel. Hep gülümse, kapatma sinüsleri.
Yine yine bana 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 gel. Yine yine bana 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 gel. Artık iyice yumuşak damak tavana doğru esnesin. Yine yine bana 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 gel. Mix tondayız, unutmayın. Yine yine bana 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 gel. Ve tenorlar, sopranolar devam etsin. Yine yine bana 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 gel. Baslar ve altolar çoktan durdu. Yine yine bana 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 gel. Bakın hiç kapatmıyorum ağzımın tavanını. Yine yine bana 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 gel. Şimdi burada olabilecek bir hatayı göstereyim size. Yine yine bana. Böyle gitmiyoruz arkadaşlar. Çene yukarıda değil. Kural 4'ü hatırlayın. Şimdi. Yine yine. Sanki burada bir ip var ve beni yukarı doğru çekiyor. Kulaklarıma doğru sesi hissedeceğim. O yüzden eğer böyle gitmeye çalışan bir şey varsa onu durdurun. Zaten egzersizin burasına hiç gelmemiş olun. Bu demek oluyor ki gırtlağı yukarı ittik ve gırtlak doğal ya da nötr pozisyonda değil, sürekli yer değiştiriyor. Haliyle sizin de sesinizin çıkma ihtimali de ortadan kalkıyor. Bir girişime bir dikkat edin. Kalıyorum burada. Yine yine bana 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 gel. Hadi devam ettik. Yine yine bana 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 gel. Çek iyice ağzın içini. Yine yine bana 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 gel. Evet, baritonlar ve mezzolar eklensin. Yine yine bana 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 gel. Yine yine bana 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 gel. Yine yine bana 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 gel. İşte pozisyon tutmak bu oluyor. Buraya gittiğiniz zaman o pozisyon olmuyor. Yine yine bana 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 gel. Her bana da biraz daha içeri esniyorum. Yine yine bana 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 gel. Ve göğüs bağlantısı soprano ve tenorlarda muhakkak olmuştur. Lütfen yüklenmeyin böyle bana bana demeyin. Yine yine bana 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 gel göl gel. Açık tutun. Yine yine bana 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 gel. Ve altolar ve baslar eklensin artık. Yine yine bana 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 gel. Hala artikülasyon tertemiz olsun. Yine yine bana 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 gel. Yine yine bana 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 gel. A'ları ılaştırma, boğma. Yine yine bana bana. Bu boğmaktı. Yine yine bana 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 gel. Belki beni taklit edebilirsiniz. Yine yine bana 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 gel. Sopranolar ve tenorlar ufak ufak durabilirler. Yine yine bana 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 gel. Kendini çatıya doğru çekmeyi unutma, yumuşak damağı. Yine yine bana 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 gel. Yine yine bana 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 gel. Son. Yine yine bana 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 gel. Benim için sondu tabii ki. Sizler devam edin. Çok güzel. Son iki bas ve altolar için. Son. Ve bitirdik. Evet arkadaşlar, burada amaçladığımız şey şu. Geniş bir perspektiften bakalım derken şunu amaçlıyorduk. Eğer sesiniz orta tonlarda şöyleyse, yine yine bana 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 gel, ya da daha tersi, yine yine bana bana, bu da kötü. İlk verdiğim örnek de kötü. Yüklenmeyin. E'leri değiştirmeyin, A'ları boğuklaştırmayın. O zaman bu demek oluyor ki şarkıda da bunu yapacaksınız. Siz konuşurken bana bana mı diyorsunuz? Ya da bana bana mı diyorsunuz? İşte burada konuşma haliniz, konuşma kaliteniz ortaya çıkıyor. Nasıl konuşuyorsak şarkıya bunu yansıtacağız. O yüzden şarkı egzersizleri diyoruz bu egzersizlere. Artikülasyonun yoğun devam ettiği, her tınıda, her tını merkezinde, her register aralığında, yani ses sahasında aynı kaliteyi yakalayabilmek. Buraya mı geldim? Yine yine bana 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 gel. Bu gerçek ses değil. Bunlar geride, bunlar boşlukta, bunlar falsettimsi ama falsetten bile daha kötü sesler. Yine yine, yine yine. O yüzden ilk y hecesini her notada tam vermeye, tam basmaya, sanki y burada ben onun üstüne çıkıyorum gibi düşünerek, altında kalmayarak he, he, hep bunu düşünerek başlayın. Nasıl başlarsanız öyle devam edeceksiniz geri kalan kelimeleri de söylemeye.
egzersizi yapmaya diyelim. Tizlere geldik, daha tizlere geldik. Haliyle sesim kafa rengiyle birleşecek. Soprano ve tenorsanız işte fa fa diyez gibi geçişiniz olacak. Bariton ya da mezzoysanız mi fa gibi yine geçmiş olacaksınız. Baslar zaten bu bölgeye çok fazla uğramıyorlar, altolar. O yüzden şu bölgede şöyle bir şey diyebilirim. Sesiniz kafa rengine doğru çıktıkça konuşmanızdaki artiküle ettiğiniz her hece bozulmaya başlar. Yani tizlerde konuşmak çok zordur. O yüzden tizlere giderken daha açık bir çene, daha kulaklara doğru gülümseme, her zaman ağzınızın tavanı yani azı dişleriniz kalkık olsun. Sizden önce çene gitmesin, içeriye doğru esnemeye çalışın. Yine yine, yine yine böyle gidemeyiz zaten arkadaşlar. Yıllardır beni takip ediyorsunuz, yıllardır beni izliyorsunuz. Hiçbir zaman şöyle giden bir çene bende görmemişsinizdir. Belki bunu bile yapmaya çalışsanız, bunu bile değiştirmeye çalışsanız şarkıcılığınızda epey yol kat etmiş olursunuz. Evet, eğlenceli bir egzersizdi, etkili bir egzersizdi. Umarım sizlere farklı bir pencereden baktırmayı başarabilmişimdir. Sizler için bu egzersiz de faydalı olmuştur. Şarkı söylemeden önce bu egzersizi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Günlük olarak çalışılabilecek eğlenceli ve etkili bir egzersiz olduğunu düşünüyorum. Eğer sen de bu videoyu beğendiysen lütfen videoyu beğenmeyi ve yüklediğim videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı lütfen unutma. Kendine ve sesine çok iyi bak. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.